Merhaba eğitimli dostlarım. Yine bir sipariş verdik. Bakalım bu sefer siparişimizde ne çıkacak. Gördüğünüz gibi yine Vurgun Capari Aytaç Reis'im öyle bir paket hazırlamış ki açmak biraz zor olacak. Neresinden girelim? Bir tur şuradan keselim. Şuradan da bir tur keselim. Heh. Şuradan da keselim. Buradan da keselim. Evet, buralar tamam. Şimdi nereden keselim? Şuradan bir girelim bakalım. Evet, makinenin ucu gözüktü. Direkt sonuca ulaşalım. Aytaç Reis nasıl yaptı bunu? Tamam. Evet. Çıktı ortaya, bakın görüyorsunuz. Öyle bir sarmışlar ki kaç kat olduğu belli değil. Şöyle koyalım. Evet. Makinemiz geldi. Evet, makinemiz gözüküyor mu? Ha. Ninja B S L T iki bin Ninja A serisinden sonra Daiwa'nın çıkartmış olduğu makine. Biliyorsunuz bu ara suda kablarımı e, kullanıyorum. Epixor'u kullanıyordum. Artık onun bir alternatifi bize lazımdı. Bakalım alternatif mi olacak, as makine mi olacak? Tabii ki bunu göreceğiz. Evet, kutumuzdan çıkartalım. Önce makinamız. Makine teline zarar gelmesin diye, ola ki bir şey olursa diye. Bakın buraya böyle bir karton koymuşlar. Bismillah. O güzel makine. Kartonu görüyorsunuz değil mi? Tam burada. Teline herhangi bir zarar gelmesin diye yapmışlar. Devam ettiğimizde şöyle biraz açalım. Şunu. Heh, düştü o böyle. Hop. Tamam. Şu da şu aradaki koruma yeri. Onu da aldık bakalım. Şöyle sıkıştıralım makinamıza. Bir iki tur çevirelim bakalım nasıl olacak. Gel bakayım oğlum. Hı. Hı. Tamam. Oturdu.
Çok güzel. Evet. Şuradan göstereyim. Made in Vietnam makinamız. Şöyle bir ileri. Çok güzel. Akışkanlı. Ses yok. Şöyle çevirelim ileri geri de. Evet, iki binlik L T Ninja makinamız. Şöyle bahsedeyim. Yani çok şık. Şöyle baktığınızda renk olarak, hani bu tür rengi sevenler varsa ben gibi, gerçekten güzel olmuş. Oh. Ses de güzel. Şöyle kalama kapağımızı çıkartalım. Kalama kapağında ne kadar görünüyor bilmiyorum. Daiwa amblemi var.
Niye? Ben daha ikinci
Kafa bu şekilde.
Ben dördüncüye geçtim.
Çok güzel bir tasarım olmuş. Kafa görüntüsü olarak. Evet. İçerisi tam bu bölüm biraz farklı gördüyseniz. Tabii burada L T makineleri de var genelinde. Farklı dediğime göre. İçerisinde yedek pullar lazım olursa takmaya. Onun haricinde yine Daiwa'ya ait makinenin tüm, açalım bakalım. Şöyle göstereyim. Tüm dillerde yazan açıklamaları. Heh, katladık. Evet, makineyi koyarken şöyle içerisinde yine iki tane daha karton koymuşlar ki yine bir ezilme, alttan darbe olduğunda sıkıntı olmasın. Evet, diğeri makinemizin tüm parçalarının ne işe yaradığını gösteren kılavuzumuz. Evet, bu şekilde gelelim makinemizin özelliklerine. Ninja B S iki bin L T serisi makinamızın şuradan göstereyim. Sizler de görmüş olun. Yine fotoğraflarıyla eklerim. Evet, makinamız iki yüz on beş gram ağırlığında, beş iki bir devire sahip. Bu da altmış sekiz santim bir sarım bize sağlıyor. Onun yanında dört bilye bulunmakta.
Ee, naylon ve ip misinaya yönelik olarak değerlerimiz hani net çıkıyor mu bilmiyorum. Yine fotoğrafla eklerim. Naylon misinada sıfır on altı milim. Misinamızdan yüz elli metre diyor. sıfır on sekizden yüz yirmi metre, sıfır yirmiden de yüz metre naylon misina alacağı yazıyor. Şöyle baktığımda hani biraz belki bir tık sığdır. Epixor'la kıyasladığımda misinayı sarınca onu da göreceğiz. Ee, gelelim ip misinaya, braid kısmına. İp misinaya geldiğimizde de sıfır sıfır altı milim ip misinamızdan iki yüz metre, sıfır sekizden yani sıfır on milimden P değerine göre farklı değerler vermiş. sıfır on milimden yüz doksan metre, sıfır on üçten de yüz kırk metre aldığını söylüyor. Biliyorsunuz ki ben bu ara sıfır on üç kullanıyorum. Balıklar iri çıkmakta. Ee, bu videonun öncesinde de bugün güzel balıklar aldık. Onları da videoya koyarım. Siz de görmüş olursunuz. O Ninja makineye şu an nasip olmadı. Onlar Epixor'un avlarıydı. Bakalım Ninja ile neler yapacağız. Evet, bahsedeceklerim bunlar. Yine bunda da şurada bahsettiği gibi A T D drag var. Yani kendi kendine balık yük bindiğinde ne yapıyor? Kendisi kalama vermiş oluyor. Şöyle tekrardan bir sıkalım. Tık ses bulunmamakta. Çok güzel bir makine yapmışlar. Bunu İzmir'de avlanan, çok çok levrek avlayan arkadaşlarımızdan e, İlker kardeşim, İlker Bozkurt kardeşim bununla bir ay, bir buçuk aylık bir av yaptı. Bu av, hani biliyorsunuz ki hani takip ediyor musunuz bilmiyorum. Yeri geliyor bir avda yirmi yirmi beş tane levrek çıkarttığı da olabiliyor. Bu avlar sürecinde daha halen hani hiç ses dahi yapmadığını söyledi. Böyle olunca ben de alıp deneyim dedim. Ve söyleyebileceğim hani diğer teknolojik terimler var. Çok fazla girmiyorum. Şunu söyleyeyim sadece. Çok güven veren bir makine. Özellikle onun avlarında gördüğüm ve de şu an elime aldığımda duruşuyla, dönüşüyle, her şeyiyle çok güzel. Bakalım avlarımızda test edeceğiz. Şu an üzerindeki ezbere konuşacağımız bir durum yok. Ee, tek söyleyeceğim, o arkadaşıma güvendiğim için çok iyi bir makine oldu. İnşallah biz de güzel avlar yaparız. Bakalım maksimum beş kilogram drag'dan bahsetmiş. İnşallah bu, bu drag'ı bize zorlatacak balıklar nasip olur. Ee, ne diyelim? Vitim'de kalın, balıksız kalmayın.